Bir hatayı sevmek. Avluda gördüğüm rüyayı ellerimle suladım. Pişmanlık durağında çiçeklerim solsa da. Seferiyiz ya dünya perdeledi önümü anlamadım. Yandım demekle olmuyor dergâh odunla dolsa da. Sorarlar panayırdan susuz geçen her çerçiye. Oldum diyenin çıktığı görülmüş mü kabuğundan? Neden boynum vurulacakmış hani zeval olmazdı elçiye? Meşgul etmek ne demek? Sadece geçecektim yolundan. Zordu rafa kaldırmak kırılmış bir hatırayı. Boşluğu toparladım, kusur bulmayı öğrenemedim. Ziyarete gittim omzuma bıraktığın yarayı. Aldım toprağın tozunu ama tuzu gökyüzüne ekemedim. Gördün ya avucumdaki nar hala parçalanmadı. Aklımdan düşesin diye vardım yükseğe. Sabahları koynuma giren bir daha çıkamadı. Gönül koymadım ayağımı çelen tümseye. Gördüm keskin bir koku gibi yayılıyor rahatın. Çok uzun sürdü üstüme sinmiş bu suçu silmek. Çatlayacak göreceksin benliğine sürdüğün atın. Kimin bedduasıydım tuttu bende bir hatayı sevmek.